Asıl hedefimiz e, vücuda minimal uyarılar göndererek orada vücudun kendi sistemini harekete geçirip var olan toksinleri atması, kendi bağışıklık sistemini harekete geçirmesi, hastalıkların iyileşmesine destek olması ya da hasta olmadan önce vücudun sağlıklı olan sürecini daha uzun süre tutabilmesi amacıyla yaptığımız bir işlem.
Özellikle böyle Türkiye'de genel olarak e, doğru bilinen yanlışlarından bahseder misin hacamatın?
Ne zaman ki İngiltere Kraliyet ailesine hacamat yapan bir doktorlar grubundan bir doktor Türkiye'ye geldi. Ben onun eğitimine katıldım. Yine bir bayan elli bir yaşında on bir on iki yıl boyunca tüp bebek tedavileri vesaire ölüyor çocuk aşkıyla. İşte en son bir doktora gidiyor. Doktor demiş ki yani bu değil dünyada, kainatta seni hamile bırakacak birileri yok artık, bu işin peşini bırak. Ee, başka bir rahatsızlığı için gelmişti. Bundan da ağlayarak bahsediyor. Dedim ki ya biz bunun için çalışalım. Ama dedi artık menopoz vesaire, hani bütün şeyler son durumda. Dedim ki ya bu rahatsızlık işi yaparken buna da niyet alalım. Eğer böyle bir şey varsa olabilir.
Ne olur.
Ya dedi ne kadar güzel. altıncı yedinci seansımızda e, hamilelik haberi geldi. Yaptığımız tek şey hacamat çalışması. Başka hiçbir şey yok.
Herkese merhaba. Farkındalık Sohbetleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bedia Kahya Kılıç. Bugün kanalımızda misafirimiz sizin Instagram'dan Kadim Hemşire hesabıyla bildiğiniz Ayten Dide Uzunlar. E, Davetimizi bizi kırmayıp kabul ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum ve şimdi kendisini tanıtması için sözü ona veriyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle ben teşekkür ederim bu güzel davetin için. Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım şu an. Çünkü normalde seninle hep böyle ya da Rabia ile çok güzel e, yakın arkadaşlıklarımız, sohbetlerimiz oluyor ama ilk defa böyle bir platform içerisinde olacak. Umarım e, sürçülisan edersem şimdiden affola diyelim.
Bizim Evet, <laughs> bizim izleyicilerimiz alışkınlar.
Heyecanım sesime yansıyor bile.
E, Damla'yla bile burada bir video çektik zaten, her türlü halimize onlar alışkın.
Evet.
O yüzden lütfen rahat ol. Normalde baş başayken sohbet ederken nasılsan ben zaten o Dide'yi görsünler istiyorum.
Evet, inşallah diyelim. Zaten onları biraz izleyip onun rahatlığıyla geldim. <laughs> Ee, ben de biraz kendimi rahat bırakarak e, anlatmak istiyorum. Öncelikle Dide Ayten Uzunlar ismim. kırk üç yaşındayım. Asıl mesleğim hemşirelik e, ve yara bakım uzmanlığı üzerine ihtisaslarım var. E, çok uzun yıllardır hacamat, sülük, aromaterapiler, kokular ve bunun alt başlıklarında konularla ilgileniyorum. Atölyeler açıyorum, bilgiler veriyorum, paylaşımlar yapıyorum. Kadim Hemşire ismi dört beş yıl öncesinden itibaren var. Çünkü bu bilgiler paylaşıldıkça ya e, aslında daha böyle güzel bir isim mi, sana yakışacak bir isimle mi gitsen diyen sevgili kardeşim Birol'dan sonra Kadim Hemşire ismiyle devam ediyoruz. Ama Kadim Hemşire böyle bir ağırlık verdi bana. Ben aslında çok fırlama birisiyim biliyor musun?
Çok iyi biliyorum.
Ee, evet, o şeyde kalıpta kalmak epey zor. E, elimden geleni yapacağım inşallah.
Böyle yani şu an Kadim Hemşire isminde devam ediyoruz. Süreç nereye kadar gider bilmiyorum.
Evet, şimdi seni tanıyanlar çok iyi biliyorlar. İlgi alanların işte hacamat, sülük ve bunun yanında bir sürü daha bambaşka alanlarla e, muhteşem bilgiler vermeye devam ediyorsun e, sosyal medya hesabında.
Evet, inşallah.
Ve katıldığın programlarda da zaten konular hep hacamat, sülük e, biliyoruz. Ve hani aynı konular tekrar etsin istemesek de hep biz şununla karşılaşıyoruz. Aa, biz bu konuyu, konuyu ilk defa burada duyduk ya da işte e, daha önce bu bilgiyi biz hiç e, farkında değilmişiz, kaçırmışız.
Evet.
O yüzden hani hiç bilmeyenler için şimdi e, bölüm bölüm yapmayı planlıyoruz bu sohbetleri. O yüzden bu ilk bölümde biraz daha bilgilendirici ve hacamat sülük konusu üzerinden gitmeyi planlıyoruz. Ve ben hani hiç bilmeyenler, ön yargılı olanlar, ne gibi şeylerde fayda sağlayabileceğiyle ilgili henüz farkındalığı olmayanlara katkı olmak adına e, hacamattan başlamak istiyorum. E, hacamat nedir ve e, nelere fayda sağlayabilir? Bize böyle kısaca biraz ondan bahseder misin?
Evet, e, çok duramayacağım bir yerlerde bana el kol işaretleri yaparsınız lütfen. Çünkü e, yani o kadar iç içe geçmiş bir süreç ki bu. E, ben de hep böyle bir şeyleri sürekli anlatıyormuşum ve hep kendimi tekrarlıyormuşum gibi bazı şeyleri anlatmaktan geri durmaya çalışıyorum. Birilerini sıkarmışım gibi ama çok fazla hiç bilmeyen insanla karşılaştığım için evet bir sıfırdan başlayalım. Hacamat e, beş bin yıllık geçmişi olan, bin dört yüz yıl öncesinde de İslamiyet'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ümmetine önerdiğinden dolayı İslamiyet'le anılma kısmı daha fazla olan özellikle Türkiye'de bir kan alma işlemi vakumlama ile birlikte yapılan bir şey. Bir sürü farklı çeşitleri var. Boynuzla yapılanlar, camla yapılanlar, vakumla yapılanlar, yıllar içerisinde tecrübelerle uygulamalarda değişkenlikler olanlar var. Asıl hedefimiz e, vücuda minimal uyarılar göndererek orada vücudun kendi sistemini harekete geçirip var olan toksinleri atması, kendi bağışıklık sistemini harekete geçirmesi, hastalıkların iyileşmesine destek olması ya da hasta olmadan önce vücudun sağlıklı olan sürecini daha uzun süre tutabilmesi amacıyla yaptığımız bir işlem. Bir sürü farklı kültürde bir sürü farklı uygulamaları var. Sadece Türkiye'de bile en az elli farklı çeşit uygulaması var. E, hacamat kimisine göre üç kupadan fazla yapılmaması lazım. Kimisine göre on beş kupanın altına yapıldığında hiçbir şekilde fayda göstermeyen denilen bir sürü son iki yıllık süreçte özellikle bilgi kirliliğinden dolayı da kafaların çok fazla karıştığı bir uygulama. Kadim hemşire yöntemi de son beş yıldır bu yüzden, yani neden kadim hemşire? Kadim hemşirenin özelliği ne gibi bazen sorular alabiliyoruz. E, bu süreçler içerisinde benim de ilk başladığım zamanlarda hacamat nedir dediğimde işte A kişisi farklı anlatıyor, B kişisi, C kişisi hepsi farklı anlatıyor. Hepsi bir de birbirini de kötülüyor da üstelik. E, ona git eğitim al, onun uygulaması yap, dene, yanıl derken e, kendi tecrübesiyle ortaya çıkan aslında hacamatta canımız acımadan da, çok kupa uygulamadan da, yüksek vakumlarla ya da işte çok kan almadan da yaptığımızda fayda görebileceğimizi gördüğümüz bir sistem oluşturdum gibi diyebiliriz. Kadim hemşire uygulaması da buradan şekil aldı.
Hacamat e, Türkiye'de en çok uygulanan şekli şu: ne kadar çok kan alınırsa o kadar çok fayda vardır. Ne kadar çok kupa kapatılırsa ya da derin kesiler ne kadar çok atılırsa e, bunlara hacamat diyebiliyorduk. Ama kadim hemşire yönteminde canınız acımadan, hatta elimin üstünde böyle kedi tırmığı gibi izler var. Bu şekilde bile iz kalmadan yapılan, canınızın acımadığı, çok kan almadan yaptığımız ve yediden yetmişe e, yeni doğan bir bebekten tutun da seksen doksan yaşındaki bir amcaya teyzeye yapıp faydalarını gördüğümüz bir uygulama. Ben dedim beni durdurun dedim yani.
<laughs> Ya harika, tam, tam istediğim e, özette oldu bu, şahane ve gidişat da aslında tam sormak istediğim yere götürdü.
<laughs> Süper. Harika.
E, birkaç tane bize e, özellikle böyle Türkiye'de genel olarak e, doğru bilinen yanlışlarından bahseder misin hacamatın?
Hı hı.
Mesela dedin ki ne kadar çok kan alınırsa o kadar etkili olacağı, o kadar iyi olacağı söylenir.
Evet. Hı hı.
E, çünkü ben hani sen hayatımıza girmeden önce de hacamat deneyimim var ve e, çok da şifasını gördüm. Özellikle hani bahsetmek istiyorum. Kızımı emzirdiğim ve sürekli bütün gece onunla yatakta uyuyarak geçirdiğim bir süreçte e, yanlış pozisyonlarda yatmaktan o kadar korkunç sırt ve bel ağrıları çektiğim bir dönemdeydi. Ve böyle oturur bir pozisyonda bütün sırtı kaplayacak şekilde bir e, hacamat yapıldı. Sonrasında da ki ben de böyle genel bir kansızlık durumu vardır. Şeyi hatırlıyorum. Haftalarca o kadar çok üşüdüm ki.
Hı hı.
Yani donuyordum ki hani hiç soğuk olmayan bir dönemde. Muhtemelen hani hiç kansızlık vesaire gibi bir durum sorgulanmadan yapıldı. Ama ona rağmen ben şunu hatırlıyorum. Hacamatın ertesi sabah uyandığımda sıfır ağrı ve inanamamıştım. Nasıl ya, gerçekten hiçbir yerimde ağrı yok mu şu an? Bütün bedenimi yoklamıştım yani. Çünkü hani o kadar uzun süredir sabah o ağrılarla kalkmayı beden kanıksamış ki hani ağrı olmaması durumu bana çok mucizevi bir etki gibi gelmişti ve o sonrasında yaşadığım kansızlık gibi yan etki bile hiç gözümde olmamıştı. Bunun ne kadar mucizevi bir şeymiş olmuştum. Ve orada mesela oturarak yapılmıştı. Hani sen yatarak yapıyorsun.
Hı hı.
Orada aynı anda kaç tane birden kupa yapılmıştı. Sen daha farklı bir şey uyguluyorsun. Onun iyileşme süreci çok uzun sürmüştü. O kesilerin, e, izlerin çıkması.
Hı hı.
Çok fazla kan çıkar çıkmıştı. Hatırlıyorum böyle şey gibi, e, çok katı bir şey gibi.
Evet evet böyle işte ne kadar şey gösteri yaparlar mesela, kupayı bile kaldırırlar, löp diye böyle kan çıkan, o sen ne toksin attın be falan şeklinde.
Evet. Löp diye, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Gerçekten toksin attın diye onun bir şey plasebo etkisi de var muhtemelen. Bunlarla ilgili hani böyle yapılıyor, bu böyle biliniyor ama aslında doğrusu budur diyebileceğin noktalar bence şu an çok daha faydalı olur kişilere. Kendilerine en azından yapılan uygulama ne derece doğru, ne derece hatalı bunu fark edebilirler.
Tamam. Ya aslında çok hatalı yanlış bir uygulama diye bir şey yok hacamatta. Yani nasıl yaparsanız yapın mutlaka bir faydası oluyor.
Ama ama kısmı işte burada önemli. Benim de ellinin üstünde hacamat eğitimlerim var. Yani kim, nereden, hangisinden duyduysam ona gittim. Neden? Hep bunu öğrencilere de söylüyorum. Yani beni deli dürtmedi, benim param çok değildi, benim vaktim çok değildi. Ama e, ilk uygulamalara gittiğimde bir uygulamada ben e, kansızlıktan bayılmıştım ve bana şey dediler, sende musallat var. İşte elime bir de muska verdiler. Böyle hoca hoca geziyorum, bende musallat varmış, çarpılmış yok falan. E, başka birisine gittiğimde hiç kan çıkmadı ama işte o kesilerle uğraştım. Başka birisine gittiğimde günlerce enfeksiyonla uğraştım gibi gibi böyle sıkıntılar oldu. Farklılıklar neden kaynaklanıyor? Nasıl oluyor? Peki hangisi en doğrusu şeklinde araştırmalarla gittik. En doğrusu diye bir şey çok fazla yok. Yani en az zarar verecek ortalama bir uygulama var.
Hı.
Kadim hemşire uygulaması işte buradan kendini gösteriyor. Ne kadar çok kadim hemşire dedim, övdüm kendimi ya. Öyle bir şey oldu, reklam yapıyorum.
<laughs> Sakıncası yok. Ürün yerleştirme serbest.
<laughs> Tamam, anlaştık. Şimdi üç kupayla da fayda görürsün, on beş kupayla da fayda görürsün.
Hı hı.
Bebek de fayda görür, yaşlı da fayda görür. Hacamat normal oturarak, yatarak da yaptığında da fayda görürsün. Fiziksel e, olarak bir etkisi var, bir de manevi olarak etkisi var. Fiziksel etkisi, sen oraya kuru kupa kapatsan da ya da yağlı kupa dediğimiz uygulamayı yapsan bile fayda verir. Ama senin rahatsızlığın eğer kaslarla ilgiliyse fayda görürsün. Mizaca göre asla hacamat yaptırılmaması gerekiyor. Mizacınızda kayma varsa ya da bazı mizaç gruplarına göre hacamat öyle herkese yapılmaması lazım. Yılda iki kereden fazla yapılmaması lazım gibi bir takım şeyler var. Burada haklı oldukları nokta şu. Kansızlıkla ilgili bir problemin var, sana on beş kupa hacamat yapıldı, derin kesiler atıldı, kupa kupa senden kan alındı, bir sürü temiz kan alındı. Dolayısıyla senin kansızlıktan dolayı olan rahatsızlığın çok daha üst seviyelere doğru çıkmaya başladı. E bir de ilave başka rahatsızlıkların varsa, beslenmen de bozuksa evet sende bir kanser hücresi oluşma ihtimali var. Dolayısıyla hacamat aslında her ne şekilde uygulanırsa uygulansın, kime uygulanırsa uygulansın faydalı ama nasıl uygulandığı kısmı önemli. O yüzden az kupa ile gitmekte fayda var. Ya peki biz neye göre gideceğiz dediğimizde bir kere beş, yedi, sekiz kupadan fazlası olmasın.
Hı hı.
Ee, kesiler sizin canınızı ay, ay işte böyle hopladım zıpladımsa orada mutlaka derin kesiler vardır.
Hı hı.
Ona dikkat edilmesi lazım.
Derin kesi olduğu zaman temiz kan alınma ihtimali mi artıyor?
Evet, çok daha fazla kan alınıyor.
O yüzden anladım. Hı hı.
Şimdi e, Türkiye'de e, şöyle bir bilinç var hacamatla ilgili. Bunu yıkmaya çalışıyoruz. Yıllardır böyle her mecrada anlatmaya çalışıyorum. Ünlülerin haccamesisiniz diyorlar. İşte neden sadece ünlülere gidiyorsunuz diyorlar. Aslında ben herkese gidiyorum. Ama ünlü insanlarla bu sesimizi doğru uygulamayı ya da hacamatı doğru şekilde tanıtabilmek amaçlı e, onlarla daha fazla ön planda olmaya gayret ediyorum. Hedefim bu. Şimdi siz hacamatla ilgili deniliyor ki ne kadar çok kan çıkarsa o kadar çok faydalıdır. Hatta bazı bir ekoller var. Ee, sizde eğer hacamat izi yoksa Ondan fayda görmezsiniz.
Hmm.
Hatta o izler sizin öbür dünyada şefaatçiniz olacak gibi böyle bir ileriye geçen farklı söylemleri var.
Hı hı. Çünkü olayın bir de tabii dini boyutu var. Oraları da ilerleyen programlarda konuşuruz.
Evet, değinelim. Yani bunu bir dini bir görevmiş gibi farklı yerlere çekilebiliyor.
Hı hı. Hı
Aslında çok da öyle değil. Şimdi derin kesiler atıldığında haccame arkadaş kan çıkartılırsa, kan çıkartabiliyorsa eğer başarılıdır gibi bir e, izlenim olduğu için de arkadaş da diyor ben kan çıkartı çıkmıyor buradan biraz daha dalayım.
Hmm.
Yani <laughs> kemiğe kadar gidenler var.
Lafıca. <laughs>
Çünkü evet ne kadar çok kan çıkarttım bak gördün mü? Şöyle bir şey var. O gösteri böyle e, pıhtı elinde löp diye çıktığı zaman senden neler çıktı bak şekli bir gurur abidesi şeklinde bir algı var orada. Halbuki vücuttan çıkan kan pıhtılaşır. Yani orada o pıhtılaşmanın bir anlamı yok. Şöyle anlamı var. Çıkan kanın rengi, kokusu, işte iplik iplik pıhtılaşması, altında e, pıhtının koyu renk kalması, üstünde sıvı kalması gibi bir sürü farklı şeyleri var. Onlar bizde farklı hastalıklarla ilgili ön bir tanılama yapmayı sağlayabiliyor. Ama onun dışında bak pıhtılaştı ya da pıhtılaşmadı gibi bir şeyle gitmiyoruz. Kadim hemşire yönteminde mesela asla kan çıkart, yani çıkıyor ama böyle nokta nokta ya da işte bir iki cc, üç cc kadar bir şeyler çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden biz kansız olan birilerine kansızlık tedavisi görmese dahi düzenli hacamatlarla e, bu sıkıntıların gittiğine çok kez şahit olduk.
Evet, e, şeyi hatırlıyorum ben, senin yaptıkların sonrası ertesi sabah kalktığımda zaten hiç bir e, hacamat yapılmamış gibi oluyor. Ama işte birinde Buse'ye ve Türker'e yapmıştım mesela, ben onlarınkini çekip paylaşmıştım. Bana çok soru gelmişti. E, bu görüntü hacamat öncesi mi sonrası mı?
Evet.
Kesi atılmadan öncesi mi sonrası mı? Halbuki kesi de atılmıştı, oradan kan da çıkmıştı ama hiçbiri belli bile değildi.
Evet.
Çocuklar zaten hissetmediler bile ve gayet hani çıkması gereken kadar kan da çıktı ve ertesi gün hiçbir şey belli değildi, hiç rahatsızlık hissetmediler.
Hı hı.
Sonrasında giydikleri tişörte hiçbir bulaş vesaire bir şey olmadı.
Evet.
Ee, ve bir sürü kişi oradan hani nasıl ya bu kadar hani az kesiyle bu kadar belli olmayacak şekilde hani gerçekten kadim hemşire e, hacamatı diye bir şey e, oturdu bence literatüre.
Yani bu kısımda aslında hikayesi var. Çünkü ben e, bu sürece gelinceye kadar bir sürü farklı kişiden eğitim aldığımda e, geçmiş yıllardan itibaren var ve her uygulamada bir kere kendi canım yanıyor. Ben eğitim aldığım kişiye yaptırıyorum, ayılıyorum, bayılıyorum her defasında. Kansızlık da vardı o dönemde ama musallat var diyorlardı. İşte dedim ya kapı kapı hoca hoca gezdik, oraya muska buraya muska vesaireler. Halbuki temiz kan almaktan dolayı. Ee, ve bana arkadaşlarım diyordu ya sen hacamat eğitimi aldın, hadi bize hacamat yapsana. Şey dedim, asla. <laughs> Yani bu yapılacak bir şey değil kesinlikle. Ben böyle bir şey yapamam çünkü ciyak ciyak oluyorsun.
Ah.
Ne zaman ki İngiltere Kraliyet ailesine hacamat yapan bir doktorlar grubundan bir doktor Türkiye'ye geldi. Ben onun eğitimine katıldım ki eşimin diploma numarasıyla katılmıştım. Çünkü hemşireleri falan almıyorlar. Sadece doktorları kabul ediyorlardı o eğitime. Ve İngilizcem de yerlerde. Böyle, böyle, böyle üç tane kelimeyi yan yana getirerek konuşuyorum. Orada şeyi fark ettim. Öğrendim daha doğrusu.
E, bize işte hemofilide hacamat yapılmaz, işte diyabette de yapılmaz, şu yaşa yapılmaz, bu hastalığı yapılmaz denilen ki evet, çünkü o yöntemlerle o kişilere uygulama yapmamanız lazım, bu doğru. Onların yaptıklarını ve yaptıktan sonra fayda gördüklerini e, anladıktan sonra ve birkaç farklı bir şeyleri e, bir araya getirip yapıyorlar. İşte homeopatiyi, kurşunu vesaireyi, senin benim böyle ay çok cahilce dediğimiz şeyleri onlar aslında geçmiş yıllardan beri uyguladıklarına dair böyle alt bilgiler verdikten sonra e, eve gittim ve şey dedim, dizimde de bir problemim var ve doktor operasyon olman gerekiyor diyor.
Uyguluyor.
Dizime uygulama yapamıyorum çünkü yaptığımız hacamat uygulamalarında iz kalıyor. E, bunun yazı var, kışı var, etek giyiyoruz, şort giyiyoruz vesaire. E, yapmıyordum. O günden sonra dedim ki acaba yara bakım uzmanlığını yaparken de bizim elimizin kolumuzun girdiği yaralara ben müdahale ediyorum. Kesiler atıyoruz, debritman dediğimiz bir işlem yapıyoruz. Orada geçmeyen yaraların etrafına uyguladığımız bir kesi yöntemi vardı. Ya hacamatla bunu acaba birleştirsek nasıl olur kesiler? Kendi üstümde başladım. Oradaki ağrılarım geçti. Sonra çocuklar, sonra onlar bunlar derken sonra arkadaşlarıma anlatmaya başladım. Hocalarıma anlattım. Dedim ki ya ben bir şey yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Bunu yapalım mı? Sen kimsin ya dedi. Sen kimsin, eski köye yeni adet getiriyor. Bunlar da yeni türedi ha falan şeklinde. Ha evet doğru o zaman. Ama bu kulaktan kulağa yayıldı, yayıldı, yayıldı. Ee, ve sonraki süreçte artık kadim hemşire istiyor. İzsiz hacamat istiyoruz. Kansız hacamat istiyor. Ya kansız hacamat ne ya? Arkadaşım kesi atıyorum ben, nasıl kan çıkmaz diye. E, bugünlere geldik. Evet, yani canınız acımadan da, iz kalmadan da. Çocuklar mesela, yani benim telefonumda işte Dide teyze, Dide abla ben hacamat istiyorum diye e, arayanlar var. E, bu çok büyük bir gurur gerçekten ve çok güzel faydaları var. Mucizevi diyebileceğimiz çok faydaları var. Tabii ki şifayı verecek olan Allah. Oradan gelecekse zaten gelir. Buna sayı da vesile olabilir, içtiğiniz su da vesile olabilir. E, ama hacamat benim, ben bir sürü farklı yöntem biliyorum. Kim bana ne için gelirse gelsin şey diyorum. Önce bir hacamatla başlayalım.
Hı hı.
Çünkü neden?
Neden?
Kadim hemşire yönteminde enerji noktalarına da çalışıyoruz. Şimdi hacamatta İslami kısım başka yerlerde konuşalım dediniz ama ben başladım durmuyorum.
Hı hı. Yo yo gayet güzel.
Ee, İslami kısımda şu var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından önerildiği için daha böyle bir sahiplenme var. Bu çok güzel.
Hı hı.
Ama bunu bir dini bir uygulamaymış gibi alıyoruz. Abdestsiz olmaz, namazsız olmaz, işte bilmem ne olmaz, e, namaz kılmayanlar yapamaz. Ben hala dışlanıyorum birçok e, şeyden.
Evet, çok iyi biliyoruz.
E, bazı yerlere mesela e, çarşafla vesaireyle eğitim almaya gittiğim yerler vardı. Çünkü böyle bu şekilde olan kişileri kabul etmiyorlardı eğitimi.
Hı hı.
Ben de e, kamufle olarak gidiyordum Ayşe Fatma isimleriyle. Özür diliyorum <laughs> kendime kandırdığım için. <laughs> Dolayısıyla Bu tarz böyle şeyler var. Ee, sünnettir. Sünnet olduğu için de dini bir görevmiş gibi bakılması gerekiyor.
Yapılması.
Ama hayır, beş bin yıllık bir geçmişi olan ve bir sürü farklı kültürde yapanlar var. Ee, böyle yapmazsanız eğer çarpılırsın, musallat gelir, o olur bu olur. Bana en çok gelen sorular bunlar. Ben hacamat öğrenmek istiyorum ya da yaptırmak istiyorum ama çarpılıyormuş, o geliyormuş, bu gidiyormuş. O zaman cinlilerin, şey, Çinlilerin, Rusların, işte Korelilerin falan hepsinin şimdiye telef olmuş olması gerekiyordu. Böyle bir şey yok. Ama abdestle, duayla ve o günlere uygun bir şekilde yaptırdığınızda etkisi çok daha yüksek. beş seansta alamadığınız sonucu iki seansta alabiliyorsunuz. Yani bu da yadsınamaz bir gerçek.
Alabiliyorsun.
Bunlara dikkat ediyoruz. Kadim hemşire yönteminde de dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Abdesti alıyoruz.
<laughs> E, şunu merak ediyorum. Özellikle böyle seni çok şaşırtan, ya wow, hani bu, bu da mı, buna da mı iyi geldi diyeceğin, hani hiçbir yöntemle sonuç alınamamış bir e, sorunun, bir şikayetin hacamatla geçtiği, seni çok etkileyen.
Hı hı. Çok fazla var.
E, şeyi biliyorum, hani senin ne kadar e, araştırmacı bir ruhun olduğunu biliyorum ve bütün öğrencilerinin olduğu gruplarda da geri bildirimleri çok sıkı takip ettiğini, bunları dosyaladığını, arşivlediğini, e, ciddi bu konuya eğildiğini ve evet ne kadar vakit harcadığını biliyorum ve hani kesinlikle e, belli sonuçlar alınmadan bir şeyi paylaşıp dile de getirmiyorsun ve zaten paylaşımlarının altında da bir sürü kişi e, çok güzel deneyimlerini paylaşıyorlar.
Yani hı hı. Evet. F D A beni ara. Çok şükür, evet.
Soracağım e, çok fazla soru var ama hani hacamat konusunu tamamladıktan sonra oralara geçmek istiyorum.
Tamam.
Özellikle seni etkileyen, mesela hacamatta işte şöyle bir sorun vardı ve biz işte bunu e, şu bölgelere yapınca şöyle bir sonuç aldık, böyle bir sonuç aldık. Seni etkileyen, aklında e, en çok kalan.
Çok fazla var. En son anlattıklarımdan söyleyeyim. Genelde eğitimlerde, atölyelerde arkadaşlarla bahsediyorum. Mesela nokta kısmı. Benim işte rahmimle ilgili problem var. Normalde nereye yapılması lazım? İşte kuyruk sokumu, sağ sol, işte rahimle ilgili ayağımızda bir takım yerler var.
Kuyruk sokumu.
Oralara yapılması lazım. İşte iki seans, üç seans, beş seans çalışılır. Sonuç alınmayabilir. Ya bu herkeste, hepimiz parmak izi gibiyiz ve hepimiz de farklı şekillerde ilerliyor demiştik. Ben yara bakım uzmanlığı yaptığım süreçlerde işte hacamatla da ilgileniyorum. Bir tane hastam var. Boyundan aşağısı felç. Ben bunu atölyelerde de anlatıyorum. Sağ ve sol bacağında aynı şekilde yara var. İkisi de aynı yara. Yara bakım ürünleriyle ilgili tedaviler yapıyoruz. Ee, sağ bacak iyileşirken sol bacak gittikçe genişliyor. Bildiğim her şeyi yapıyorum ama yok. Sağ bacak tamamen iyileşiyor. Aynı yöntem, aynı ürünler, aynı şey ama yok. Sol bacak genişliyor. Ve başka bildiğim bir şey de yok. Ee, Dedim ki yani bir tane hacamat yapacağım C yedi noktasına. Kapattım ve niyet aldım. Dedim niyet ediyorum Allah'ım sol bacaktaki bu yaranın kapanması niyetiyle. İkişer hafta arayla iki seans ya da üç seans yaptık. Ve o ilk seanstan itibaren ikinci gün şey dedi, biz hep sürekli yaraların önce sonrası fotoğraflarını çekiyoruz. Küçülme mi var, büyüme mi var diye. İkinci günden itibaren yarada küçülme gördüm. Ama emin olamıyoruz. Dördüncü gün, beşinci gün evet yara küçülüyor ama diyorum ki ya yap, farklı yaptığımız tek şey oradaki hacamat ve C yedi noktası, yani alakasız bir yer normal şartlarda.
Ee, sonra bunu birkaç farklı kişide yine denedim. Yani senin migreninle ilgili bir rahatsızlığın var. Hiç alakasız işte arka balların bir noktası var mesela. Oraya yaptım ama migrene niyet aldım. Migren rahatsızlığı geçti. Çok çok alakasız işte el bileğiyle ilgili bir şeysi var. İşte sağ böbreğe çalıştı ama e, sol bileğindeki bir sıkıntı için dedim. Ve o noktalarda iyileşme ama hiç kişiye bahsetmiyorum onunla ilgili. Sadece niyetini ben alıyorum. Sonra fark ettim ki biz aslında sen de hep e, Rabia ile birlikte bundan bahsediyorsun. Hepimiz birer enerjiyiz, sözler büyüdür, niyet çok çok önemli.
Evet. Evet.
Öğrencilere de hep onu söylüyorum. Güzel bir niyetle başlayın. Halis bir şekilde gidin.
Evet.
Şifa gelecekse zaten o bir vesile olacaktır. Bu tarz mucizeler, mucize dediğimiz şeylerle çok fazla karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Yine bir bayan elli bir yaşında on bir on iki yıl boyunca tüp bebek tedavileri vesaire ölüyor çocuk aşkıyla. Ee, işte en son bir doktora gidiyor. Doktor demiş ki yani bu değil dünyada, kainatta seni hamile bırakacak birileri yok artık, bu işin peşini bırak. Ee, başka bir rahatsızlığı için gelmişti. Bundan da ağlayarak bahsediyor. Dedim ki ya biz bunun için çalışalım. Ama dedi artık menopoz vesaire hani bütün şeyler son durumda. Dedim ki ya bu rahatsızlık işi yaparken buna da niyet alalım. Eğer böyle bir şey varsa olabilir.
Ne olur.
Ya dedi ne kadar güzel. altıncı yedinci seansımızda e, hamilelik haberi geldi. Yaptığımız tek şey hacamat çalışması. Başka hiçbir şey yok. E, şu an dört beş yaşında falan olması lazım. Ve çok mutlular.
Gerçekten mi?
Evet.
Ah.
Bebeği de yapıyoruz düzenli bir şekilde.
Ya bunlar benim çok <laughs> etkiliyor bu deneyimler gerçekten.
Evet. Yani asla umutsuz olmayın. Yani
Evet, biz de e, hani theta ile ilgili seminerlerde de hep bahsediyoruz. Kesinlikle e, bir şekilde görünmez iplikçiklerle biz birbirimize bağlıyız ve düşüncenin de, zihnimizden geçen düşüncenin de, niyetin de, sözcüklerin de hepsinin bir titreşimi var ve biz bir başkası için bir niyet aldığımızda bile onun titreşimi bir şekilde karşı tarafa ulaşıyor ve Allah'ın da izniyle şifanın gelmesi gerekiyorsa en iyi, en yüce şekilde, en doğru zamanda gerçekleşiyor.
hı hı. Evet. Çok şükür.
Aracının ne olduğuna bakmaksızın ama hani çok fazla deneyim yaşadığın ve hani çok fazla geri bildirimi kaydettiğin için de seninkiler böyle benim için daha etkileyici.
Evet.
Çünkü çok e, benim gibi görüyorum seni şüpheci bakış açından dolayı kolay kolay ikna olmuyorsun, kolay kolay birinin anlattığından etki, kendinin deneyimlemesi gerekiyor onu.
Ya bunun da aslında yani ben hasta ruhlu olduğum için değil lütfen. Çünkü mesela birisine güveniyorsun, o sana bir şey anlatıyor ve sen onu dikkate alıyorsun, uyguluyorsun.
<laughs> Şüpheci diyelim ona.
O uygulamalar sonrası o kadar çok problem yaşadım, o kadar çok sıkıntı yaşadım ki ben. Yani e, işte şu çiçeğe iki bardak su verirsen işte şöyle coşturur dediler mesela. Ben iki bardak su verdim, benim çiçeğim öldü. Peki neden öldü? Aa bilmiyoruz. Ya nasıl?
Hmm.
Ben de işte yani, yani hiç yapmamıştım. Yani Eğitimci olarak çıkıp tecrübe etmemiş, yani yedi sekiz yıllık haccame arkadaşlarım var. Kendisi de Timus'una bile bir kez bile uygulama yapmamış. Ya sen nasıl başkasına yapabiliyorsun? Ay ben kendime korkuyorum. Ay yapamam. Çünkü derin kesiler can acıtıyor. Onun da canı tatlı. Ee, ya da bir yerden bir eğitim alıyor mesela. Birilerine uygularken e, öğreniyor, yapıyor. Ama bakıyorsunuz işte e, Instagram adresi ya da şurası burası böyle çok güzel gösterişli ya da X hocalar çıkıyor. Mesela diyorlar ki işte şu hoca hanım işte şöyle bir eğitimi var, duydunuz mu diyorlar. Bir bakıyorsunuz altı ay öncesine kadar o kişiyle ilgili hiçbir bilgi yok.
Hmm.
E, iki tane beş tane kitabı var, bilmem nesi var. Arkadaş neredeydi? Yani ben bu işin içindeyim yıllardır ama ilk defa duyuyorum. İşte çok gizli hazineydi. Sonralardan çıkıyor mesela birdenbire bir şişirmeyle.
Hmm.
Ben o şişirmelerden olmaktan çok korkuyorum. Mesela bana işte Dide hocam dediklerine hoca demeyin diyorum. Çünkü hocalık kavramı benim için çok kutsal. E, onlar bunu yanlış anlıyorlar. Hoca deme, hoca deyince çok kızıyor ya falan. Hayır, yani inşallah bir gün hoca olabilirim.
Hmm.
E, yani o kavrama henüz kendimi layık görmediğim için böyle oluyor diyorum.
Yani o mütevazılığından.
Şüphenin sebebi o. Kendim emin olmak istiyorum. Çünkü birileri bir şekilde bana güvenerek bir şey yapacaklar.
Hı hı.
Ondan zarar gördüklerinde ben kendimi suçlayabiliyorum. Ama yine de siz benim söylediğim her şeyi yapmayın. Yani kendiniz deneyin. Ben bilmiyorum. Ben yaptım diye siz yapmayın diyebiliyorum.
Ben, ben ancak kendi deneyimlerimi, gözlemlediklerimi paylaşabilirim diyorsun.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Çok güzel. Tamam, şimdi benim bu konu, konuyla ilgili başka sorularım var. Biraz daha böyle e, dikkat çekici, biraz daha e, bizim gibi bayanların e, çok kulak kabartıcı. E, ama bir sonraki videolarda, yani bunun ikinci, üçüncü serilerinde orada çok daha e, merakınızı giderici sorular gelecek. E, şimdilik bu videoyu tamamlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bizim bu e, paylaşımları yapmak için motivasyonumuzu arttırmak adına e, abone olur, bildirimlerinizi açar, yorumlar bırakırsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.